Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Hepinize evde kal diyorum. Evde kalınız, sağlıklı günler görmek için evde kalınız sevgili arkadaşlarım. Kanallarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız sevgili arkadaşlarım. Sağ olun, var olun. Elleriniz dert görmesin. Abone olup kanalıma destek olmayı ve zil sesinizin tümü kısmını işaretleyerek burç yorumlarından, genel videolarımızdan otomatikman haberdar olmuş olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Bugünkü falımız toplu niyet falınız arkadaşlar. Dileğinizi tutup dileğinizle alakalı gelişmeleri dinleyeceksiniz. Dileklerinizi hemen tutun. Hangi dileklerinizi? Sadece bir dilekle kendinizi sınırlamayın. Kalbinizden şu anda ne istiyorsanız, ne geçiyorsa ona odaklanın. Ben de hepsine dair inşallah bir şeyler çıkar ve söylemeye çalışacağım. İzleyenime ait genel toplu niyet açılımı arkadaşlar. Hadi bakalım, dileğinizi tutun, falınızı dinleyin. Evet. Evet sevgili dostlar. Şimdi arka planda aslında dönen dileğinizle alakalı biraz olaylar yaşanıyor. Karmaşık olaylar. Birçoğunun farkındasınız. Bazı şeylerin farkında değilsiniz. Ne olduğunu, birçoğunun ne olduğunu kesinlikle bilmiyorsunuz. Şu anda beni izleyen kadın ya da erkek takipçim olsun hiç fark etmez. Siz dileğinizle alakalı bir kişiyle alakalı tuttuysanız size diyecek ki biraz sabır ve sabır ediyorum. Ben sabır ediyorum. Siz de biraz sabredin. Şimdi bunu hangi kesim söyleyebilir? Evli olan arkadaşlarım iki aile birbirini istemiyorsa ve sizin görüşmenize engel oluyorsa karşı taraftan size ait böyle bir söylem gelecek. Belki de gelmiştir. Sizden biraz sabırlı olmanızı bekliyor. Çünkü o da aynı sabrı gösteriyor sevgili arkadaşlarım. Ve sevgili dostlar, beklemeye devam edip dileğinizin gerçekleşmesini beklemek ve gerçekten de böyle bir durum içindeyseniz, böyle bir durum yaşıyorsanız ikili ilişkilerinizde gerçekleşecek olan dileğinizin yanında maske takmış bir insan var. Bu maske takmış insan bana tehlike sinyalini çağrıştırdı arkadaşlar. Yani tehlikeli bir durum var aslında. Tehlikeli bir durum var. Tehlike sinyalini çağrıştırdı. İnşallah tahmin ettiğim şeyler olmaz. Siz kendinizi çok mutlu hissettiğiniz anda arkanızdan iş çevirebilecek kapasiteye sahip olan birisinden bahsediyorum. Ki yapabilir de. Biraz dikkat etmenizde fayda var sevgili dostlarım. Birazcık daha dikkatli olun. Şimdi Aslında ne kadar böyle çok ufak tefek yapılı, minyon tipli de olsanız o kadar çok güçlü böyle cüsseli bir insan gibi çıkmışsınız ki. Ya da gerçekten öylesiniz sevgili arkadaşlarım. Siz çok güçlü ve yüksek bir koltuğa oturacaksınız. Nasıl bir koltuk çıkmış biliyor musunuz? Sanki yerden böyle 2-3 metre yukarıya doğru yüksek bir koltuk ve eni çok büyük. Bir koltukta sadece siz oturuyorsunuz. Şimdi özellikle iş hayatınızda hele ki bu dönemde maddi olarak bir dileğiniz varsa sevgili dostlarım sorunsuz bir şekilde gerçekleşecek. Sorun olmayacak çünkü zaman var mı? Ne zaman? Şimdi bana bunu soran arkadaşlarım, şimdi ben buna bakmak istiyorum. İstek ve dileklerinizle alakalı çok yakın süreler, zamanlar çıktı. Birbirini takip eden süreler ve zamanlar. Özellikle ailevi ve iş konusunda herhangi bir engel görünmüyor. Şu an itibariyle eğer dilekleriniz bu yöndeyse ailevi ve iş hayatınızla alakalı ne tuttuysanız bir zaman dilimi yok. Arkadaşlar her an her şeyin olması mümkün sevgili dostlarım. Şimdi ikili ilişkilerinizde niyetiniz ne olursa olsun önünüzde bir zaman dilimi çıkmış. Ve şu an için ufak tefek engelleri olsa da 8 haftalık bir süreç var önünüzde. Yani 2 aylık bir süreç sevgili dostlar. Yani bu dönemde olması gerekenler olacak. Olmaması gerekenler zaten geri tepecek. Ama ben her zaman olumlu baktığım için olması gerekenler açısından yürüyorum her zaman olaya sizler adına. Hepsi sıraya girmiş. Zamanının gelmesini bekliyorlar sevgili dostlar. Dilekleriniz şu anda hepinizin çok farklı olduğu için bana 2 aylık bir zaman dilimi gibi geldi. Yani bu 2 ay içinde sizin istek ve arzularınızın oluşmasında herhangi bir sıkıntı yok şu an itibariyle. Siz şu anda bir dilek dilediyseniz ve bunu gerçekten de hissederek kalpten dilediyseniz bu dilek olur. Ama acele etmemeniz gerekiyor. Çünkü bu zaman dilimi içinde gerçekleşmesi söz konusu sevgili arkadaşlarım. Çünkü zaten o olacak. Acele etmenizde hiçbir yarar sağlamaz sizlere. Belki de hani çok aceleci davrandığınız için zarara da uğrayabilirsiniz. O yüzden bu zaman dilimi çıktıysa birazcık beklemeye almanız gerekiyor kendinizi. Şimdi hemen yanı başınızda kocaman 3 harfi çıkmış. 3 hafta. Çok kısa zamandan bahsediyorum. 3 hafta içinde olması gereken maddi konudaki dileğinizle alakalı çok güzel bir haber alacaksınız. Maddi ne olabilir? Belki işten ayrıldınız. Size dediler ki ücretsiz izne ayrıldınız ama bir bakmışsınız ki o ücretler size yatmış.
Çok güzel bir haber. İnşallah da öyle olur sevgili arkadaşlarım. Bir haber gelecek sizlere bu dileğinizle alakalı. Bu sizin için güzel ve büyük bir kutlama olacak arkadaşlar. Bununla alakalı. Çünkü hani şu an için o kadar böyle zor durumdasınız ki bazı konuları aşmanız gerekiyor. Ve bu haberle birlikte gerçekten sizin için en büyük kutlama olacak. Şimdi şöyle baktığımız zaman eğitimle alakalı yalnız sıkıntılar var. Baya bir sıkıntı var. Okuyan arkadaşlarım, üniversiteli olan arkadaşlarım şu anda beni izliyorlarsa eğitimle alakalı bazı düşünceleriniz evet çıkmış. Bir dilekten öte önünüzde kocaman bir 8 aylık dönem var arkadaşlar. Yani diyorum ya, bu virüsün ne zaman biteceği bitmeyeceği belli değil. Evde kaldığımız sürece çabuk bitecek. Evde kalmazsak daha uzun sürecek. Eğitiminiz aksayacak. Belki aynı seneyi tekrar edecekler. Belki de geçeceksiniz. Hiç bilmiyorum şu an için. Ama önünüzde 8 aylık bir zaman dilimi var. Yani bu 8 aylık süre içinde taşların yavaş yavaş yerine oturması birazcık zaman alacak. Ama siz bunu biraz sabırla aşabilecek durumdasınız. Yani çok üstelemeden, ötelemeden birazcık zamana bırakmanızda fayda var. Çünkü zaten takip ediyorsunuz güncel konuları. İnşallah bu seneyi de kayıpsız, zararsız bir şekilde kapatmanızı sağlarsınız İnşallah. Şimdi bir kadınla alakalı. O kadının çok iyi olmasını, hep iyi olmasını, daha da iyi olmasını istiyorsunuz. Ve ne olursa olsun ona gelecek olan her şey bana gelsin diyorsunuz. Bu sizin anneniz ya da anne gibi sevdiğiniz başka bir kadın olabilir. Şu anda belli bir uzaklıktasınız, bir mesafe var aranızda. Sürekli konuşuyorsunuz, görüşüyorsunuz. Fakat yüz yüze çoktan beri bir konuşma olmamış. Ama o kişinin iyi olduğunu bilmek size güç veriyor, kuvvet veriyor sevgili arkadaşlarım. Ve çocuklarınızla alakalı ay ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Gerçekten size hak verebiliyorum arkadaşlar. Çünkü benim de 2 tane çocuğum var. Ben de aynı durumdayım. İnsan ne yapacağını şaşırıyor böyle durumlarda. Siz yani özellikle ev hanımlarından bahsediyorum. Evle mi ilgileneceksin, yemek mi yapacaksın, bulaşık mı, temizlik mi, çocuk mu? Ne? Kaça bölünmemiz gerekiyor? Gerçekten burada vallahi bir alkış da ben bu saat 9'a sağlıkçılarımız için alkış yapıyoruz ya arkadaşlar. Biz de yapıyoruz. Ben market çalışanları arkadaşlarım için de yapıyorum. Bir de ev hanımları için istiyorum. Gerçekten. Ev hanımları şu anda en büyük fedakarlığı gösteriyor evlerde. Çok ciddi söylüyorum.
En büyük dileğinizle alakalı, olmaz dediğiniz o dileğinizle alakalı ansızın gelecek olan bir haberle hanenin içinde, kalbinizde ay doğuyor sevgili arkadaşlarım. Çünkü sıkıntı yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyor. Bir aydınlık, hafif böyle size bir ipucu verilmiş. Güzel bir haber böyle ucundan sanki hissettirilmiş. Burası aydınlığa dönüşmeye başlamış. İnşallah olmaz dediğiniz ne varsa tez vakitte sizin olsun arkadaşlar. Dileklerinizle alakalı. Allah çok büyük diyorum gerçekten. Bakar mısınız Allah aşkına? Şimdi aynı hanenin içinde iki tane rahatsız olan kişi yatıyorlar bunlar. Grip enfeksiyonu, grip olabilir arkadaşlar. Virüsten bahsetmiyorum. Grip olabilir. Yalnız sizin ertelenmiş bir işiniz var. Bu ertelenmiş işiniz nişanınız, sözünüz ya da düğününüz olabilir. Beni şu anda izleyen arkadaşlarım hiç korkmayın. Çok uzun bir zaman sonra değil. 2-3 ay sonra sizin bu yapmasını planladığınız, yapmak istediğiniz düğününüz, nişanınız ya da sözünüz gerçekleşecek arkadaşlar. Ama yeter ki şu durumlardan bir an önce kurtulalım. En azından korku korka değil de daha içiniz ferahlı bir şekilde yaparsınız. Çünkü her gelen insana şüpheyle bakacaksınız. O da var. O yüzden ertelenmesi şu an için çok mantıklı olmuş. Ama sakın aklınıza başka soru işaretleri gelmesin. Bu zaman geçtikten sonra zaten olacak. Herhangi bir sebep yok olmaması için. Bunu düşünen arkadaşlarım varsa öyle bir sebep yok. Şimdi ben sizden bir sayı tutmanızı istiyorum. Şu anda en çok istediğiniz dileğe odaklanın. En çok hangisini istiyorsunuz? O dileğe odaklanın ve onu kalbinizden geçirin ve tutun. Üstüne de bir sayı tutun. 1'den 5'e kadar bir sayı lütfen. Vallahi dileğiniz bir sayısıysa, biri sağlık, aile konusunda tuttuysanız kalbinizden ne geçiyorsa o gerçekleşecek. Bu bir. İki sayısını tutanlar bunu ikili ilişkilerinizle ya da maddi konularla alakalı tuttuysanız sevgili dostlar, bunun gerçekleşmemesi için hiçbir sebep yok. Hatta bunun üstünde hemen bir uçak çıkmış. Tez gelecek olan size güzel bir haber var. Diğer sayıları tutan arkadaşlarım hiç ümitsizliğe kapılmayın. Sizin dileğiniz olmayacak diye bir kural yok. Sadece demek ki zamanı var. O zaman dilimi geldiği zaman hepsi sırasıyla gerçekleşecek zaten. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.